Öncelikle çok heyecanlıyım. İnsanın böyle memleketinde olması çok böyle bambaşka bir duygu. Londra'dan buraya sizler için geldim. Bir Dilek Yetmez hareketini gençlere duyurmak için ve bu dalgaya birlikte katılabilmek için buradayım. Öncelikle başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Bir Dilek Yetmez projesine desteğinden dolayı çok mutlu oldum. Uzun zamandır organize etmek istiyorduk bu etkinliğimizi. Her şeyi bir kenara bırakın, bir köye ilkleri yaşatan öğretmen olarak anılabilmek benim için en büyük mutluluk. Bu gücü eğer bugün aranızdan bir kişiye dahi feyz olabildiysem, bir kişiye ne mutlu bana. Eğer insanlar sizi düşündüklerinde gülümsüyorlarsa doğru yoldasınız demektir. Ben doğru yolda olduğuma inanıyorum. Öğretmenlik çok bambaşka tabii, onlarla temas, duyguseli yaşadığınızda göreceksiniz. Belki stajlara gittiğinizde göreceksiniz. Tüm dileklerinizin gerçek olması temennisiyle.
Ama isminiz de çok uymuş gerçekten. Dilek yetmez. Hani ciddi anlamda uygun bir slogan olmuş.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür